Alanya il oluyor. 100 il 1000 ilçe vizyonu kapsamında Alanya'nın il olması gündeme geldi. Alanya il olursa Konya'nın Taşkent ve Hadim ilçeleri, Karaman'ın Sarıveliler ilçesi ile birlikte Mersin'in Anamur ve Bozyazı ilçelerinin de Alanya'ya bağlanması planlanıyor. Peki yeni il olan bir yere toprak yatırımı yapmanın en büyük faydaları nelerdir? Arsa ve emlak fiyatlarının artması. Yeni bir ilin kurulmasıyla birlikte o bölgeye olan ilgi ve talep artar. Bu durum arsa ve emlak fiyatlarının önemli ölçüde yükselmesine neden olur. Yatırımcılar bu fiyat artışlarından yararlanarak yüksek kar elde edebilirler. Altyapı yatırımlarının artması. Yeni illerde altyapı yatırımlarına öncelik verilir. Bu yatırımlar kapsamında yollar, köprüler, hastaneler, okullar ve diğer kamu binaları inşa edilir. Bu durum bölgenin gelişmesine ve değerinin artmasına katkıda bulunur. Siz de bu yatırım fırsatını kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.